Tabii ki de herkesin içinde bir çocuk vardır. Da seninki ne çocuğu?
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese.
Aşk ele geçirmez yetiştir.
Çok güzel laf ettin delikanlı.
Benim lafım değil. Alman yazar Goethe yazmış.
Niye kağıt bulamamış mı?
Canım, tanıştırayım annem.
Aa, kız bu senin anan mı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım.
Reis şut hangisiydi ya?
Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle?
Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor 12-0 oldu da.
Arabayı otoparkta hangi harfe koymuştuk?
Ya ben ne bileyim 2D miydi, Z miydi, neydi?
Arada 24 harf var. Nereye koyduk?
Bilmiyorum.
Anahtar nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
Sanmayın iyi aile kızı, hiç susmuyor eline alınca sazı. Tipine bakın adeta İskambil'de maça papazı.
Bundan sonra şanstan fazlasına ihtiyacınız olacak. Fark etmediniz sanırım ama devran yavaş yavaş dönmeye başladı.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Şunun tipine bak ya. Şş, aynı çatıda tarhana kurutan teyzelere benziyor.
Sen de akşam babasına Merve'lerde kalacağım diyen Büşra'ya benzemişsin. Ne haber?
Dünyada delikanlı insanlar olsaydı yuvarlak olmazdı.
Biz böyle görmedik, haramı bilmedik.